Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Ron Weasley karakterinin Quidditch halinin Funko'sunu tanıtacağım. Ron Weasley on Broom olarak geçiyor. Çok istediğim bir Funko'ydu. Neden? Çünkü bahsettim. Ron benim en sevdiğim karakter. O yüzden haliyle Ron'un Funko'ları da en sevdiğim Funko'lar oluyor. Bu Funko'sunun yeri ama bende apayrı. Çünkü havada bir şekilde böyle göstereyim. Havada gözüküyor çünkü standı öyle yapıyor. Bayağı iyi, o yüzden benim çok hoşuma gidiyor. Başka bir de Harry'nin var aynı şekilde, bir de Ginny'nin var. Bu tarz Funko'lar benim çok hoşuma gidiyor. Bir tek standları çok sabit durmadığı için o hoş değil. Hemen çıkabiliyor. Normal Funko'ların standı böyle çok bir girer içine, çıkmaz. Ama bu biraz hemen çıkabiliyor. O biraz kötü. Ama onun dışında çok iyi. Şimdi ufaktan tanıtmaya başlayayım. Ön böyle. Gerçekten harika bir Funko. Kutusunun da şekli böyle. Rengi diğer Harry Potter'lar gibi beyaz değil. Bu başka bir seri sayılabileceği için çünkü öyle. Şimdi direkt kutunun arkasına bakalım. Harry, Hermione, Ron, Luna. İşte burada uçan cinimiz var. Peter var. Funko'lar bunlar aynı seriden. Kutuyu böyle gösteriyorum. Bir de şurası biraz hasar almış. Çok sevdiğim bir Funko olduğu için üzüldüm. Ama uygun almıştım. O yüzden takmadım. Çok ciddi de hasar yok zaten, görüyorsunuz ama uygun almasam gerçekten bayağı bir şey yapardım. Böyle yani tek bir burası sorunlu zaten. Kutu altı da benim hoşuma giden şurada geri dönüşüm şekilli. Ama yani Funko'nun kutusunu niye çöpe atalım? Orada çöpe atın diyor. Değişik. Böyle. Evet arkadaşlar. Ha bir de şurası var biraz. Şu Weasley'nin S'si hafif hasarlı. Keşke olmasaymış ama olsun. Şimdi hemen Funko'nun kendisini tanıtmaya başlıyorum. Bu uçuyor dediğim bu şekilde arkadaşlar. Figür kendi başına da ayakta duruyor, biraz değişik dursa da. Yani böyle uçtuğu şekilde olduğu için Funko'yu böyle bir standla yapmışlar. Yandan hemen söyleyeyim. Yandan çok güzel duruyor bence. Ron zaten Funko'ları çok güzel. En sevdiğim karakter. Benim için muazzam bir Funko bu. Kutusu da tamamen iyi olsa çok sevinirdim. Her Funko'da basit hasarlar oluyor da o biraz üzdü beni.
Ve bu şekilde Funko standından çok çabuk çıkıyor. Şöyle bir tane delik var sopasında. Burada da bir tane girinti var standa. Öyle oluyor. Ayağının şuralarına da yandaki çıkıntılarla giriyor. Funko'muz bir tarafa doğru biraz daha eğik. Böyle hareket etmiş izlenimi veriliyor böylece. Quidditch ceketi çok güzel. Ayakkabısı çok güzel. Böyle desenli mesenli. Süpürgesi de çok güzel. Oh. Standı uçtu ama çok sağlam değil demiştim. Süpürgesi böyle. Elleriyle kavramış bir şekilde. Funko'muzun kendisi de böyle. Arkasında şapkasının iplerle bağlamış hali var. Çok güzel. Kapşonu var. Bu Quidditch cübbesinin. Yanlardan da niye böyle olmuş bilmiyorum ama. Yanlarda bu şekilde. Quidditch şapkası böyle herhalde. Ben şimdi yine standına takayım. Bu Funko bu şekildeydi arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu benim için. Çünkü en sevdiğim Funko'lardan biri bu. Çok hoş, stili, her şeyi. Işık alıyor bu arada. Işık kullandım video çekerken. Daha net olsun diye. Umarım güzel olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum bu Funko için. Funko'ları da uzatmayı sevmedim biliyorsunuz. Ya ne konuşabilirim bunun için? Ülkemiz için nadir maalesef. O yüzden bulmam beni çok sevindirdi. Neden nadir bilmiyorum. Normalde çok değerli bir Funko değil ama nadir. Ya Türkiye'de her şey nadir yurt dışından geldiği için. Bir de kur, vergi falan derken böyle. Nereden almak istiyor, nereden alabilirsiniz dersem Amazon yurt dışı sitesine falan bakabilirsiniz. Ama orada da işte kargo, vergi falan var. Dolar kuru çok yüksek. <laughs> Yapacak çare yok. Ben uyguna buldum. Çok mutluyum o yüzden. Böyle tekrardan, ya havada ilk Funko'm bu benim. Böyle standlı. Bunun dışında tek bu yok bu arada Harry Potter'dan. Başka serilerden de küçük şeyleri falan tutmak için var. Ya mesela yanılmıyorsam Rick and Morty'de bir tane salatalık var. Salatalık Morty ya da salatalık Rick. Ben bilmiyorum, sadece Funko'sunu gördüm işte. O karakterlerden birinin salatalık hali. İzleyen varsa bilir.
Onun Funko'su var. Salatalık haliyle ayak yapacak halleri yok. Çünkü ayağı yokmuş. Ha turşu pardon, ne salatalığı. Salatalık turşusu. Onun buna benzer bir standı var ayakta durması için. Aynısı değil tabi de buna benzer. Benim ilk bu tarzda standı Funko'mdu. Bir başarım benim için. Hayır ama bunu çok sevdiğim için bu bakımdan bir başarı. Yani böyle. Video bu kadardı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.